Dostlar, bugün yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlere Instagram'da profilime kim baktı uygulamasından bahsedeceğim. Bu uygulamalar bazıları değil, neredeyse hepsi %99'u ücretli uygulamalar. Yani profilime kim baktı diye Play Store'da yazdığınızda tüm uygulamaların hepsinin ücretli olacağını biliyorsunuz. Ama bu ücretsiz profilime kim baktı deşifre oldu. Yani bunu insanlara bahsetmiyorlar. Kimse kullanmasın, kimse şey yapmasın. Kendilerini düşünürler ama ben size bu videoyu çekmeye karar verdim. Evet, şimdi size uygulamadan bahsetmek istiyorum. Uygulamamız qmiran. Şu görmüş olduğunuz uygulama arkadaşlar. Şu uygulamayı indirmemiz lazım. Bu Play Store'da olması lazım. Şöyle şuraya qmiran yazdığınızda uygulamamız çıkıyor dostlar. Uygulamamız bu şekilde 10 milyon indirmesi var. Yorumlara bakıyorum. Ben tavsiye etmiyorum. İndirmeyin, hesabınızı çalabilirler, öne çıksın diye random. Buna kesinlikle ben kendi hesabımı şey yaptım, indirdim. Bakın diyor 2020 Aralık ayına kadar çok güzel bir şekilde kullandım. Fakat güncelleme olmadığı için herhangi bir şey göstermiyor. Doğal olarak rica etsem güncelleme getirin demiş falan. Yükleyecek arkadaşlar uzun soluklu tavsiye. Yaklaşık 7-8 aydır çok aktif kullanıyorum. Instagram'da profil hesabım var. Örneğin haftalık profil ziyareti 200 gösterirken bu uygulamada 10-15 kişi anca çıkıyor. Adam en son kimin etkileşimde bulunduysan ona göre rastgele bir istatistik verdiği gayet bariz belli. Böyle şeylere inanmayın. Ben hiç kimseyle neredeyse Instagram'da bu kim baktıysa onlarla etkileşime girmemişimdir. Yani şöyle qmiran uygulamamıza giriyoruz Play Store'dan indirdikten sonra. Şöyle bir intromuz oluyor sesli. Ondan sonra buraya hem Instagram hem de Facebook seçenekleri çıkıyor. İsterseniz Facebook'a bakabilirsiniz. Facebook'a bakma isteyen bakabilir ama bizim işimiz Instagram'la. Instagram'a login'e basıyoruz. Burada benim kendi hesap adım ve Instagram şifremi yazdım ben. Ve access dediğinde kabul et, yani kabul ete bastığında giriyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir bastım. Bu arada Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayınız dostlar. Şöyle do you like falan diyor. No desen yeterli buraya. Şöyle bir update report diye bir şey var. Bu 14'e kadar şey yapıyor. Yani bu bakıyor, şey yapıyor, yani nasıl diyeyim. Dilim dönmedi. Instagram hesabına kimler baktı, kim şey yaptı falan onları kontrol ediyor şu anda. Şöyle biraz kaç bir iki dakika sürüyor bu. Yani böyle bayağı bekliyormuşsun gibi geliyor ama bir iki dakika burada bekliyorum. Ben videoyu durduracağım. Yüklendiğinde şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle yükleniyor. Evet, yüklendi şu anda. Şöyle bir Google aracılığı yapıyor gibi geliyor. Evet, şöyle stalkname falan .com falan. Burada Can't Reports. Burada şeye bakıyorsun, basıyorsun.
Bir saniye, böyle bakıyorsun, bu kim baktı değil aslında. Bu rapor veriyor senin Instagram hesabından alakalı. Bu sizi pek ilgilendirmiyor. Sizi ilgilendiren taraf profil statik diyor. Yani profil statikleri diyor. İstatikleri şöyle profil statiklere bastığımızda kimin bizi baktığını gösterecek. Bakın bugün ayın 7'si, 11. ayın 7'si saat 9:04 gibi yapmış raporumuzu. Şöyle bakıyorum. Şu anda benim hesabıma bakan yok. Yani 3 gündür benim hesabıma, ne 3 4 gündür, 4-5 gündür benim hesabıma bakan yok. İşte bu hangi aylarda benim hesabıma kimler baktı onu gösteriyor. Ben bu isimleri bulanıklaştırabilirim. Çünkü özel bir şey olabilir. Bazıları rahatsız olabilir. İşte böyle görmüş olduğunuz üzere 04 tarihinde, yani ayın 4'ünde, 3'ünde, 2'sinde, diğer ayın 24'ünde falan bakanlar var dostlar. İşte böyle profil istatikler yapıyor. Bunu ücretsiz bir şekilde yapıyorsunuz dostlar. Ben Play Store'da bir uygulama indirdiğimde ücretliydi. Sürekli bana profiline birisi baktı, profiline birisi baktı. Böyle böyle geliyor. Neden? Çünkü benim premium'u almamı istiyor. Parayı kazanacak o. Benim premium almamı istiyor. Ben premium'a döndükten sonra param boşuna gidecek. Çünkü profilime bakmayan yok. Ama bu uygulama sayesinde ücretsiz bir şekilde kim baktı, kim şey yaptı bunları görebiliyorum. Size de bu uygulamayı tavsiye ediyorum. Ben uzun zamandır kullanıyorum. Bu hesap çalınmış, şuymuş, buymuş yok dostlar. Bunlara inanmayın. Yorumlarda uygulamayı kötü amaçlı kullanmış gibi göstererek indirmeleri düşürmek. Bunlara aldanmayın. Size bunu göstermek istedim. Lütfen şimdiden kanalıma abone olup videoma da like atarsanız sevinirim. Yorumlarda da istediğiniz bir video içeriği varsa onları da söyleyebilirsiniz. Tavsiye edebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.